Evet Mert. Olamaz. Tamam, anlaşıldı. John Lee Howard ölü bulunmuş.
Nasıl?
Birileri pisliğini temizledi.
Müdürüm.
Birazdan içeri gireceğim. Sen benimle gel. Sen burada kal.
Soruşturma çok açık yürütülmeli. Bütün dünyaya açık.
Baba! Faruk! Baba! Faruk! Oğlum nerede?
Megafon getirin bana.
Siz içeridekiler. Çevreniz sarıldı. Buradan çıkmanız imkansız. Silahlarınızı atın ve rehineleri serbest bırakın.
Baban gelmiş dışarıda.
Konuşmayın.
Kimsenin canı yansın istemiyoruz.
O bir şeyler yapar, mutlaka yapar.
Silahlarınızı bırakın.
Tamam kes.
Kimsenin canı yansın istemiyorum.
Senin baban önemli biri mi? Dik dik bakma, adam gibi konuş. Baban kim?
Sayın seyirciler, kuşatma altındaki lise binasında gergin bekleyiş sürüyor. yirmi civarında öğrenciyi rehin alan ve Iraklı olduğu ileri sürülen üç kişinin eylem sebebi henüz açıklık kazanmadı. Emniyet yetkilileri çevreyi kuşatmış durumdalar. Öğrencilerin durumlarının iyi olduğu söyleniyor. Rehineler arasında aynı okulda öğrenci olan Vali Faruk Yazıcı'nın oğlu Kerem Yazıcı'nın da bulunduğu gelen haberler arasında.
Tamam arkadaşlar, tamam. Tamam.
Evet sayın seyirciler, olay yerinde gergin bekleyiş sürüyor.
Hamide. Hamide!
Yetkililerden bilgi aldıkça size aktarmaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, günün sıcak
Efendim Leyla. Hamide çabuk gidiyoruz. Çabuk. Çabuk ol, çabuk.
Babanı ara. Ara dedim.
Bakın çocuklara bir kötülük yapamazlar. Yaptıkları anda buradan sağ çıkamayacaklarını biliyorlar. Onları mutlaka kurtaracağız. Hayatımız pahasına da olsa kurtaracağız. Bize güvenin. Buradakilere güvenin. Lütfen.
Efendim?
Baba.
Kerem!
Faruk! Faruk ver, ben de sesini duyacağım.
Kerem! Oğlum iyi misin sen?
Faruk!
Bir saniye Melek!
Baba iyiyiz, sen merak etme baba. Şimdilik. Baba!
Bu iyilik uzun sürmeyebilir.
Sen de kimsin?
Kim olduğum seni ilgilendirmez. Bir helikopter istiyorum. Bahçeye inecek.
Bu imkansız.
Sen bilirsin. Bir saatim var. Bir saat sonra helikopter gelmezse her on beş dakikada bir çocuk ölecek. Bunu kafana iyice sokma Ali Bey.
Baba bir şeyler yap. Çağır şu lanet helikopteri gelsin.
Faruk ne olur lütfen.
Karar sizin efendim.
Benim yapacağım bir şey yok. Bunun kararı bende değil, olamaz. Çünkü devlet... Devlet teröristle pazarlık etmez. Oğlum içeride diye o eşkıyayla pazarlık etmem ben. Çünkü o şehit analarına hesap veremem ben. Vatan sağ olsun diyen o analara babalara hesap veremem ben.
Ben de o okulu size mezar etmezsem bana da aydınlı zeybek demesinler. Zafer, içeriği bilen biri lazım bana.
Ben geliyorum siz.
Gel.
Melek.
Oğlum içeride Leyla.
Tamam biliyorum. Biliyorum Melek, ağlamanın sırası değil.
Müdürüm.
Ben Emniyet Müdürü Levent. Bundan sonra görüşeceğin adam benim.
Helikopter ne oldu? Bir hareket göremedim.
Buna tek başıma karar veremem. Görüşmeler sürüyor. Üstlerimi ikna etmeye çalışıyorum.
Ben aptal değilim. Bana aptal muamelesi yapma. Bunu bana yapma!
Aptal yerine falan koydum yok seni. Önce biraz sakin ol, tamam mı? Birbirimize yardımcı olalım. Bu işi ikimiz halledebiliriz. Tek ihtiyacımız zaman. Bir saat yetmeyebilir.
Elinden geleni yap. Bana kazık atmaya kalkarsan önce valinin oğlundan başlarım. İnan bana bunu yaparım.
Çocuklar! Çocuklar beni Duyuyor musunuz? Ben Leyla öğretmen. Buradayım çocuklar. Korkmadığınızı biliyorum. Dayandığınızı biliyorum. Sizleri almadan buradan hiçbir yere gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz.
Çekilin! Çekilin! Oturun yerinize! Çekilin lan! Otur! Çık! Geç şöyle! Geç! Otur yerinize! Otur! Geç şöyle! Geç! Sus! Önünüze bakın! Sus! Kesin sesinizi! Geberteyim sizi ha!
Yerel bir televizyon kanalından aldığımız elimize az önce geçen bu görüntüler her şeyi açıkça gösteriyor. Aldığımız bilgiye göre yetkililer henüz binaya giremediler. Sayın seyirciler, rehin alınan öğrenciler arasında Vali Faruk Yazıcı'nın oğlunun da bulunduğu gelen bilgiler arasında.
Neydi o ses?
Ben duymadım.
Gidip bakın. Bakın.
Kimse kıpırdamasın. Kimse. Habib! Sahi! Gel bakalım sen buraya. Gel buraya. Peşimden geleni gebertirim. Kimsenin gıkı bile çıkmayacak.
Sakin olun, yerinizde kalın.
Olduğun yerde kal.
At silahını!
Olmaz.
Çocuk ölür.
Sen de ölürsün. Geberir gidersin arkadaşların gibi.
Yaklaşma!
Tek bir şansın kaldı. Son bir şans. O da teslim olmak.
Yaklaşma, vururum çocuğu!
Salaklık etme. Beni vurmak daha kolay.
Operasyon bitti, çıkıyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Hürmet sana ey şan dolu sancak, hürmet sana ey şan dolu sancak. Baştan başa arza hakim ol şahım, baştan başa arza hakim ol şahım. Türk askeri, Türk askeri sayende, Türk askeri, Türk Askeri sayende Sakarya'da kurtuldu şan ocağı. Sakarya'da kurtuldu şan ocağı. Dünyalara bedeldir mah cemalin, Allah'ıma emanettir kemalin. Dünyalara bedeldir mah cemalin, Allah'ıma emanettir kemalin.
Nasıl gidiyor Veysel?
İyi gidiyor efendim.
Hadi bakalım. Kızım beğendin mi burayı?
Çok beğendim efendim.
Hadi bakalım hadi hadi. Sana da mı taşıtıyorlar kızım?
Evet efendim.
Ha.
Köylü tedirgin. Bir süre fazla etrafta dolanmayın.
Yüzbaşı. E artık bir süre buralarda görüşeceğiz ha?
Bizim için daha iyi. Karakola yakın komşu sayılırız.
E artık sen de askerlerini toplayıp görevinin başına dönebilirsin.
Ben görevimin başındayım efendim.
Yüzbaşım, senin görevin ülkeyi korumak, beni korumak değil.
Bazen ikisi aynı kapıya çıkar.
Bak kızacağım ama şimdi yüzbaşım.
Bunu göze alabilirim efendim. Hayatta tehlikeye atamayacağımız şeyler vardır efendim. Siz bu köye geldiniz diye mevcut tehdit beş dakikada ortadan kalkmayacak.
Yüzbaşı, belki haklısın ama bir de şöyle düşün. Devletin şefkatli elini ben silahların gölgesinde uzatırsam, sence bana kim inanır? Hadi bakalım, hadi.
Demek gidiyorsunuz. Ha yüzbaşım?
Senin komutan bizi burada istemiyor.
Baho! Koş hadi koş! Koş hadi! Acele et!
Hadi hadi çabuk ol. Aha hadi.
Köyde okul yok. Çocuklar sabah akşam bu külüstürle okula gidip geliyorlar.
Geç geç.
O çocuk mu?
Evet o.
Yüzbaşım, görüşürüz. Görüşürüz. Gidelim.
Ana.
Ne var ne?
Ana.
Ne diyorsun gene? Yürü hadi. Yürü hadi hadi. Sızlanma. Ne yapıyorsun?
Ay! Benim.
Aa, ne oluyor be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur dedim sana.
Ne oluyor? Yardım etmek istedim.
Rezil ettin beni, rezil.
Ay sağ ol.
Yürü.
Çok güzel kız.
Yürü dedim sana, yürü.
Ne kadar güzel kız anne.
Hadi yürü. Rezil ettin beni devlete.
Çok güzel kız.
Yürü.
Anne istiyorum.
Yürü Allah'ın delisi.
İstiyorum.
Hadi ben, sana göstereceğim.
Ben bunu istiyorum.
Vallahi yeni makama yerleştim Melek. Oturduk muhtarın makamına. Karşımda da Hayrullah Efendi. Sanki kaymakamlığın ilk günleri Melek.
Hadi hayırlısı. Ben de şimdi hastaneye geldim.
Selam söyle hoca hanıma ha.
Tamam.
İyi günler efendim.
Oo, hoş geldin müdür. Ya sen buralara uğrar mıydın böyle? Melek, hoşça kal. Konuşuruz sonra.
Hoşça kal canım, görüşürüz.
Hadi bakalım. Ne var ne yok?
Sağ olun efendim.
Tanıştırayım. Muhtarımız Hayrullah Efendi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, memnun oldum.
Bu da Karayolları Müdürü. Muhtar. Bak iyi bak, iyi bak. Her zaman göremezsin. Geç bakalım müdürüm. Sen de böyle gel Hayrullah Efendi. Ha? Gel böyle. Hele gel böyle.
Buraya mı oturayım?
Gel gel gel.
Peki.
Daha önce geldin mi sen buraya hiç?
Gelmedim.
Gelmedin.
Evet, gelmedim.
Yapma ya. Senin alanın değil yani burası. Bu köyden sen sorumlu değilsin. Öyle mi? Ha? Gel bakalım seninle bir turistik gezi yapalım biz.
Hay hay efendim.
Hadi müdürüm. Muhtar. Gel bakalım.
Buyurun efendim.
Veysel.
Jeraskalla biraz havaya kaldırıp öyle devam edelim. Hadi bakalım.
Tamam mühendis hanım.
Usta kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Turan Bey'den bir haber var mı?
Hayır yok. Sabah karısını aradım. Kadın perişan. Dün gece polise haber vermiş.
Ya içip bir yerlerde sızmış falan olmasın?
Ya yok öyle bir huyu.
Ha, ben kendimle karıştırdım. İşçiler biliyor mu?
Vallahi ben söylemedim ama.
Allah Allah. Allah Allah.
Evlendiğimizden beri eve ilk defa gelmedi müdür bey. Evin dışında bir hayatı yoktur kocamın. İşten eve, evden işe.
Başına dert olacak birilerini biliyor musunuz?
Ne gibi?
Ne olursa malum iş hayatı, bazı anlaşmazlıklar, tehdit, şantaj.
Hayır. Kimsenin hakkını yemezdi. Onu sevmeyene rastlamadım. Böyle iz bırakmadan ortadan kaybolması.
Efendim. Evet Zafer.
Anlıyorum. Tamam, devam edin.
Bir şey mi oldu?
Kocanızın arabası bulunmuş.
Ne?
Terk edilmiş olarak.
Köy yollarını nasıl buldun müdür?
Biraz bakımsız efendim.
Biraz, biraz. Aleykümselam. Biraz bu bakımsız? Yapma ya.
Yok, bayağı çok bakımsız.
Ha. Bak müdür, artık ben bu köydeyim. Devletin valisi her sabah bu yollardan geçerek makamına geliyor. Bu ayıp sana da teşkilatına da yeter artık. Bilmem anlatabildim mi?
Merak etmeyin Sayın Valim. Halledeceğiz.
Duydun mu muhtar? Ha? Şimdi al şimdi müdürü, yapılmasını istediğin ne kadar yol varsa göster.
Baş üstüne beyim.
Hadi bakalım. hadi, hadi.
Gel bakalım Müdürüm. Sen de dolaşak biraz.
hadi ya, hadi, Hadi tempo ya.
Göster bakalım bozuk yolları.
Tempo, tempo.
Gel müdürüm gel.
Şunların gidişine bak Veysel. Nasıl da yakıştılar değil mi?
Müdür Hayrullah Efendi'nin elinden biraz zor kurtulacak galiba.
Vallahi Veysel, yani ben muhtarın yerinde olsam tadını çıkarmanın yoluna bakarım.
Hayırlı günler Sayın Valim.
kırk yılın başında... Hayırlı günler.
Sağ olun valim.
kırk yılın başında karayolları müdürünü geçirmişim elime, değil mi? Ha. Oo, ben kaçtım ya. Şu Ali Maruf yok mu?
Hı hı.
Şu sevkiyatıyla ilgileneceğiz. Bakalım ya. Bakma Veysel, bakma ya. Vali dediğin ne işe yarar? Nutuk atar. Hadi bakalım, hadi.